Selamlar. Bu videomuzda yedinci sınıf matematik kazanım kavrama testi dördün sorularını çözeceğiz. Konumuz tam sayılarla işlemler. İlk soruyla başlayalım. Aşağıdaki A ve B kaplarında üzerinde tam sayıların yazılı olduğu toplar vardır. A kabından herhangi bir top alınarak B kabına atılıyor. Buna göre son durumda B kabındaki topların üzerinde yazan tam sayılardan en büyüğü ile en küçüğünün toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar hiç daha A'dan B'ye bir top aktarmadan A'daki en büyük sayı ne arkadaşlar? A'daki en büyük sayımızı şuraya yazalım. altı. En küçük kaç arkadaşlar? Eksi dört. Bunların arasında gelecek hiçbir sayı bu sonucu değiştiremez. Bu sonuç iki. Şimdi bakın altıdan büyük bir sayı gelmeli ki ya da eksi dörtten daha küçük bir sayı gelmeli ki bu toplamın değeri değişsin. Yani örnek verelim. Buraya iki geldiği zaman iki ne en büyük sayıyı değiştirir, halen altı, ne de en küçük sayıyı değiştirir. iki eksi dört, eksi dört daha küçük. O yüzden bizim buraya atacağımız topun bu iki değerini değiştirebilmesi için sayının altıdan büyük ya da eksi dörtten küçük olması lazım. Bu tanıma uyan sayılar hangileri arkadaşlar? Ee, şu sayı eksi beş çünkü eksi dörtten küçük. Bir de bu sayı çünkü altıdan büyük sekiz. Peki sekiz geldiğinde ne olur? Ee, altı yerine sekiz olacağı için artık en büyük sayı değişeceği için sekiz ile eksi dördü topladığınızda bu toplam dört olur. dört gitti. Ee, eksi beş geldiğinde en küçük sayı eksi dörtten eksi beşe döneceği için altı ile eksi beşin toplamı birdir. O da gitti. Onun dışındaki gelen bütün toplar eksi üç, artı iki, eksi bir hepsi bu iki sayının arasında sayılar olduğu için şurada e, toplam değişmeyecek ve iki olacaktır. Onu da e, çizelim. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. Aşağıdaki sayı doğrusunda A ve B tam sayılarının yeri gösterilmiştir. A ve B'nin arasında dört tam sayı vardır. Buna göre A ve B'nin çarpımı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar iki yöntem size. Birinci yöntem biraz daha zor olabilir. Şıklardan gidip eksi, yani yirmi dördün, otuzun, otuz altının ve ellinin çarpanları arasında arası, yani, yani ikisinin arasına dört tane tam sayı girebilecek alternatifleri oluşturmanız gerekir. Bu biraz daha karışık görünüyor. E, Farklı bir yöntemle gidelim. Sayılar çok büyük olmadığı için En olabilecek bazı alternatifleri deneyelim arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi mesela A sıfırdan küçük bir sayı, zaten sıfırın solunda yer alıyor. Diyelim ki A eksi bir arkadaşlar. Buraya dört tane sayı geliyorsa eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş gelmiştir. B de altıdır. A B'den beş fazla arkadaşlar ya da B A'dan beş eksik. Böyle gittiğiniz zaman olacak alternatifler nedir? Yani dediğim gibi şıklar da çok büyük olmadığı için A eksi bir, B eksi altı olabilir. Cevap altı. Şıklarda yok. İkinci alternatife geçelim. Şurayı silelim. Şurayı da silelim. Diğer alternatifimiz ne olabilir? Burası iki olur. Ee, şunu da silelim. Karışmasın. iki olduğunda, yani eksi iki olduğunda B neydi? A'dan beş tane daha küçüktü. E, yani eksi ikiden beş çıkardığınızda burası eksi yedi olur. Bu ikisini çarptığınızda arkadaşlar cevap on dört olur. O da şıklarda yok. Silelim. Eksi üçü deneyelim arkadaşlar. beş çıkarın eksi sekiz çarpın yirmi dört. A şıkkı gitti. dördü deneyelim. Eksi dördü deneyelim. Eksi dört olduğunda B eksi dokuz olur. Bunları çarptığınızda da otuz altı olur arkadaşlar. Bu da gitti. Eksi beşi deneyelim arkadaşlar. Eksi beş, beş çıkarın. B eksi on olur. Çarpın ikisini. elli. Bu da gitti. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda üzerlerinde birer tam sayının yazılı olduğu dörder tane bilye bulunan üç kutu verilmiştir. Kutularda kalan bilyelerin üzerinde yazan tam sayıların toplamı birbirine eşit olacak şekilde bu kutuların her birinden bir bilye alınıyor. Buna göre kutulardan alınan bilyelerin üzerinde yazan tam sayıların çarpımı kaçtır? Arkadaşlar bir düşünelim. Yani bütün, yani şu bir seçenek, biraz zaman kaybedersiniz ama e, burada her e, kutuda kalacak üçer topu, farklı üçer alternatif, üç toplu alternatiflerin toplamlarını bulup aynı değere sahip oldukları noktadan sonra kalan işlemleri tamamlayabilirsiniz ama gerçekten zaman kaybı olur. Başka yöntem deneyelim. Şu an mesela kutuların içindeki bilyelerin değerleri toplamı kaç? Onu bir yazalım. Eksi altı, eksi iki, eksi yedi var ilk kutuda. Bunlar eksi on beş yapar. üç daha ekleyin. Eksi on iki. Burası eksi on iki.
İkinci kutu eksi sekiz, eksi dört var, eksi on iki, artı yedi daha var, eksi yedi diyelim buna. Ee, pardon, eksi on iki artı yedi, eksi beş diyeceğiz. Düzeltiyorum, pardon. Şuraya eksi beş yapalım. Eksi on beş, eksi bir, eksi on altı, beş daha artı beş, eksi on bir arkadaşlar. Şimdi bütün alternatifleri denemeden biraz düşünelim. Mesela ilk kutudan eksi altıyı çıkarsak kalan sayıların değeri eksi altı olacak toplamı. B kutusundaki eksi beşi eksi altı yapmak için kutudan pozitif bir çıkarmak lazım. Öyle bir alternatif olmadığına göre seçeceğimiz ilk e, kutudan seçeceğimiz sayı eksi altı değil. Artı üçe bakalım. Buradan artı üçü çıkarırsam birinci kutudan kalan sayıların toplamı eksi, eksi on ikiden üçü çıkarın eksi on beş. Ee, ikinci kutuda eksi beşi eksi on beş yapmak için değeri on olan bir top çıkarmam lazım. Öyle bir top yok. üç de olamaz. Şu üç de olamaz. Eksi ikiye bakalım. Eksi on ikiden eksi ikiyi çıkardığınızda eksi on yapar arkadaşlar. İkinci kutuda eksi beşten neyi çıkarırsanız eksi on yapar? beşi. Olabilir. Devam edelim. Eksi iki ve eksi beşi işaretleyelim. Üçüncü kutuda da değeri eksi on yapacak bir şey bulursak cevap o olacak arkadaşlar. Oradaki sayıları kullanarak bulacağız cevabı. Eksi onda birleştirdik sayıları, şeyleri, üç kutuyu şuraya yazalım. Ee, buradan eksi ikiyi aldık, eksi on oldu. İkinci kutudan beş çıkardık, eksi beş, eksi beşten eksi on oldu. Üçüncü kutudan eksi on birden neyi çıkarırsak e, kalan topların toplam değeri eksi on olur. O sayı eksi bir arkadaşlar. Buradan eksi biri çıkarırsanız şu sayıyı, bunun da değeri eksi on olur. Hangi sayıları kullandık? Eksi iki, beşi ve eksi biri. Bu, bu sayıların çarpımını soruyor bize. İki tane eksi var, artıya çevirin arkadaşlar. iki, beş ve birin çarpımı pozitif ondur. Cevap B seçeneği. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Eksi dört artı dört aralığındaki tam sayıları vermişler arkadaşlar. Ta, bu tam sayıların tamamı her bir kutuya bir tam sayı gelecek. Her satır ve her sütundaki tam sayıların toplamı sıfır olacak şekilde aşağıdaki tabloya yerleştiriliyor. Buna göre K artı L eksi M işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi arkadaşlar diyor ki her satır ve her sütundaki tam sayıların toplamı sıfır olacak. İlk satırda iki tane sayı olduğuna göre oradan başlamak doğru olur. E, artı bir ile eksi üç toplayın arkadaşlar. Eksi iki. Bu eksi ikiyi sıfır yapacak olan sayı kaçtır? ikidir arkadaşlar. ikiyi şuraya yazalım. bir ve eksi üç zaten gitmişti. Şöyle çizelim. ikiyi de, yani sıfır da var. ikiyi de çizelim. Evet, devam edelim. Şu ikinci sütuna bakın arkadaşlar. iki ve sıfır var. Bir de L var. L kaç olursa bu sütunun toplamı sıfır olur. Eksi iki. L'yi de eksi iki olarak bulduk. Eksi ikiyi de çizelim. Şimdi arkadaşlar kalan sayılara bir bakalım. Ee, mesela birinci sütunda artı bir var. iki tane eksik var. Üçüncü sütunda eksi üç, K ve M var. Son satıra bakın arkadaşlar. Burası sanki ilerlemek için daha güzel bir yer. Niye? Sayılardan biri zaten sıfır. Sonuç olarak bu satırın toplamı sıfırsa şu sayıyla şu sayının birbirinin ters, ters işaretlisi olması lazım. Yani birisi yirmi ise birinin eksi yirmi olması lazım. Kalan seçeneklere baktığınızda burada olabilecek sayılar artı dört ve eksi dört. Ama soru, soru şu tabii ki e, hangisi eksi dört, hangisi artı dört? Şimdi mesela bakın buraya dört yazdığımızı düşünün. Şu ikisinin toplamı bir ile dördün toplamı beştir. Buraya eksi beş yazmanız gerekir. Öyle bir sayı bizim, yani bize kullanmam, kullanmamız için verilmemiş. Buradan neyi çıkardık arkadaşlar? Burası kesinlikle eksi dört. Ve burası da kesinlikle dört. Bunlar da gitti. Kalanları yerleştirmek artık kolay arkadaşlar. Birinci sütuna bakın. bir ve eksi dört var. Buranın üç olması lazım. Şu sütuna bakın arkadaşlar. Eksi üç ve dört var. Buranın da eksi bir olması lazım. K kaçtı? dört. L kaçtı? Eksi iki. E, M kaçtı? Eksi eksi bir. Yani artı bir. E, bir dört var pozitif. Bir de bir var beş. iki çıkarın arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Sonraki soruyla devam edelim. Azra iki ve dördün kendisiyle tekrarlı çarpımlarını aşağıdaki gibi çarpım sonuçları birbirine eşit olana kadar yazıyor. Kare yerine yazılacak sayı üç basamaklı olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar e, soruyu olabilecek en basit yöntemle çözmeye çalışalım. Hiç üslü sayılar kavramına da girmeyelim. Konu tam sayılarla işlemler. Şimdi e, Buradaki değerler ne olabilir? iki ve ikinin çarpımları. iki çarpı iki dört olur arkadaşlar. sekiz olur. on altı olur. otuz iki olur. Böyle yazmaya devam edelim. yüz yirmi sekiz olur. iki yüz elli altı olur. Böyle devam ettiğimizde yazabileceğimiz son sayı zaten beş yüz on iki. Bir daha iki ile çarptığında bin yirmi dört olur. Neden onu yazamayız? Sayı üç basamaklı. dört için yazalım. dört çarpı dört on altı. Bir daha dört ile çarpın altmış dört. Bir daha dört ile çarpın iki yüz elli altı. Bir daha dört ile çarpın bin yirmi dört. Onu da yazamadınız. Eşit olduğu yer iki yüz elli altı arkadaşlar. Peki iki yüz elli altıyı bulana kadar ikiyi kaç defa çarptık? Buraya gelene kadar e, iki tane iki vardı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani A eşittir sekiz. A tane dediği sekiz. Kaç tane dördü çarparak iki yüz elli altı bulduk? Burası iki idi. üç ve iki yüz elli altı dört. B'yi de dört olarak bulduk. A artı B ne oldu? sekiz artı dörtten on iki oldu arkadaşlar. Cevap C. altıncı soruyla devam ediyoruz. Bir apartman görevlisi başlangıçta bulunduğu kattan dört kat yukarı çıkıp üç kat aşağı inmiştir. Daha sonra yedi kat yukarı çıkarak binanın on üçüncü katına gelmiştir. Buna göre bu apartman görevlisi başlangıçta bulunduğu kat aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar iki yöntemle çözebilirsiniz. bir. on üçten başlayarak yapılan her işlemin tersini uygulayarak geriye gidebilirsiniz. Yani ilk noktaya gidene kadar yani geri gidersiniz. Biraz karışık olabilir. Ben şu yöntemi tercih edeceğim. Böyle durumlarda soru işareti koyun. A koyun, B koyun. Yani bulmamız gereken sayıya bir şunu koyalım. Soru işareti. Başlangıçta bulunduğumuz kat. dört kat ne yaptı arkadaşlar? Yukarı çıktı. Artı dört. Sonra ne yaptı? üç kat aşağı indi. Eksi üç demek. Sonra yedi kat yukarı çıktı. Artı yedi. Ne, neymiş arkadaşlar? Bunların hepsini tamamladığında on üçüncü kata gelmiş. Soru bize diyor ki dört ve yedi, on bir, eksi üç, sekiz. Soru şu hale geldi. Soru işaretiyle sekizi toplamışız arkadaşlar. on üçü bulmuşuz. Buradan hangi sayıyla sekiz topladığımızda on üçü buluruzun cevabını bulmak için on üçten sekizi çıkarıp beşi buluruz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Yedinci soruyla devam ediyoruz.
Ali marketten iki yüz elli gramlık dört paket fındık almıştır. Bu paketleri evindeki hassas terazi ile tarttığında paketlerin kütlelerinin farklı olduğunu görmüştür. Bu paketlerin gram cinsinden kütlelerinin iki yüz elliden fazla ya da eksik olmasına göre aşağıdaki tabloyu oluşturmuştur. Ali'nin tartım sonucuna göre aldığı paketlerin toplam kütlesi kaç gramdır? Arkadaşlar birinci yöntem ne? iki yüz ellinin üzerine artı olduğunda yani ekleyerek, eksi olduğunda çıkararak dört paketin ağırlığını bulup toplayabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Yapalım. iki yüz elliye iki yüz on iki eklersiniz iki yüz altmış iki, sekiz çıkarırsanız iki yüz kırk iki, altı eklersiniz iki yüz elli altı, on bir çıkarırsınız iki yüz otuz dokuz. Bunları topladığınızda da on beş sonu on yedi, on dokuz, dokuz olan sonu B. Büyük ihtimalle dokuz yüz doksan dokuz ama diğer yöntemle de çözelim. Onu da anlatmak istiyorum. Şimdi bakın. Aslında bunların tamamı sıfır olsa ne olur? Bunların tamamı sıfır olsa hepsi iki yüz elli olur. Ee, mesela bir tanesi bir olsa diğerleri sıfır olsa sonunda o artı birden dolayı, yani burada normalde paketlerin dört çarpı iki yüz elli olması gerekiyor ya arkadaşlar. dört çarpı iki yüz elli kaç? bin. Yani dört tane e, paket var. iki yüz elli gramlık. Hepsi iki yüz elli gram olursa toplam gramın zaten bin olması lazım. Bunların hepsi sıfır olsa, mesela ikinci pakette bir yazsaydı bu üç paketin normal bir tanesinin bir fazla olduğunu gösterirdi. Otomatikman hemen bine bir ekler bin bir derdim. Nereye bağlayacağım? Ben buradaki artı ve eksileri toplarsam bu binden olan uzaklığını bulmuş olurum aslında. Ne demek istiyorum? Artı on iki, eksi sekiz daha, artı dört, artı altı daha, artı on, eksi on bir daha, eksi bir. Yani bu dört paketin toplamında eksi bir fazlalık varmış gibi düşünün. Bu eksi biri buna eklediğinizde, bine eklediğinizde dokuz yüz doksan dokuzu bulursunuz arkadaşlar. Diğer yöntemle de aynı cevabı bulmuştuk zaten. Ee, cevap B. Sonraki soruyla devam edelim. Artı on iki derecedeki bir miktar et, eksi on sekiz dereceye ayarlı bir derin dondurucuda saklanacaktır. Bu et dondurucuya konduktan sonra her dört dakikada bir üç derece ısı kaybettiğine göre dondurucunun ayarlanan ısısına kaç dakika sonra ulaşır? Normalde arkadaşlar bunu biz oturup tek tek yazsak Yani işte on ikiden başladık. Ee, üçer derece ısı kaybettiriyoruz. dokuz oldu, altı oldu, üç oldu, sıfır oldu, eksi üç oldu, eksi altı, eksi dokuz, eksi on iki, eksi on beş, eksi on sekiz. Kaç tane zaman geçti? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ıı, zaman dilimi geçti. Her dört dakikada bir e, üç derece ısı kaybediyordu. Cevabı kırk diyebilirsiniz ama e, mümkünse daha hızlı yöntemleri tercih ederim. Kafanız karıştığında soruyu tam e, yani bir modele oturtamadığınızda bu yöntemi kullanın ama tabii ki burada sayılar küçük, sayılar çok büyük olduğunda yani bu yöntemden sonuç almanız çok zor. Peki nasıl yapalım? Şöyle düşünün. Daha basit düşünün arkadaşlar. on liranız var. Her gün kumbaranıza on T L daha atıyorsunuz. Kaç gün sonra elli T L olur dediğinizde aslında bu soruyu nasıl çözüyorsunuz? Ya kırk T L'lik bir fark var. Her gün on T L atıyorsam kırk ona bölerim. dört gün sonra bu elli olur diyorsunuz. Bu sorunun bundan hiçbir farkı yok. Yani soruyu gerçek hayatınızda ki bazı durumlara e, dönüştürerek çözmeye çalışabilirsiniz. Buradaki konu ne peki? Artı on ikiden başlıyorum. Hedefim eksi on sekize gitmek. Bu yolda ne yapmam lazım? Eksi on sekizden on ikiyi çıkarmam lazım. Yani sağdakinden soldakini çıkarıyorum. Bir negatif, biri pozitif olduğunda kafanız karışmasın. Biraz önceki on T L, elli T L örneğinden farklı değil. elliden onu çıkardık. Burada da eksi on sekizden on ikiyi çıkarıyoruz. Eksi otuz, yani otuz derece ısı kaybetmesi lazım bunun. Artı on ikinin ki eksi on sekiz olsun. dört dakikada bir üç derece ısı kaybediyorum. Peki otuz derece kaybetmek için bakın burası on katına çıkmış. O zaman bu da on katına çıkacak. dördü onla çarparsanız kırk dakikayı böyle daha hızlı bulursunuz arkadaşlar diğer yönteme göre. Cevap A seçeneği. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Eksi kırktan artı yirmiye kadar olan tam sayılardan eksi ikinin doğal sayı kuvvetleri olanlar bir kağıda yazılıyor. Buna göre bu kağıda yazılan iki tam sayının farkı en fazla kaçtır? Peki. Şimdi arkadaşlar doğal sayılar kaçtan başlar? Bir, e, sıfırdan başlar. E, eksi iki üzeri sıfırla başlayalım. Şöyle yazalım bu arada sayıları.
Birkaç tane, yani belli zaten belli bir yerden sonra bu eksi kırk ve artı yirminin dışına çıkacağı için daha fazla devam etmemize gerek yok. Şimdilik şöyle yazalım. Eksi ikinin sıfırıncı kuvveti arkadaşlar bütün sayıların olduğu gibi eksi ikinin de bir. Buradan sonrası şöyle değişiyor. Ee, sayıyı iki gibi düşünün arkadaşlar. Pozitif iki gibi düşünün. Hep iki ile çarpa çarpa gidin. bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki. Bakın altmış dört zaten sayı eksi kırk ve artı yirminin dışına çıktı. Yani değer olarak, sayısal değer olarak eksi ve artının mutlak değer olarak düşünün. Dışına çıktı. Hatta bunları ben siliyorum. Peki. Ama sayı iki değil eksi iki idi. Eksi ikinin çift kuvvetleri e, pozitif sayı olduğundan bunlara dokunmadan tek sayı kuvvetlerine yani bire, üçe ve beşe değerlerinin önüne bir eksi koyun arkadaşlar. Bakın. Bunların tamamı eksi kırk ile yirmi arasında mı? Bu öyle, bu öyle, bu öyle, bu öyle, bu da öyle, bu da öyle. Evet. Aslında bütün sayıları bulduk. Şimdi bir soruda çözmüştük. İki tane sayının farkı en fazla kaçtır sorularındaki yaklaşımımız hep aynı. Tekrar yazalım. Bunun en büyük olmasını istiyorsak, bu ifadenin en büyük olmasını istiyorsak A'nın en büyük, B'nin de en küçük değerini bulmamız lazım. Bu sayılardan en büyük sayı hangisi arkadaşlar? Pozitif on altı. A on altı. En küçük sayı hangisi arkadaşlar? Eksi otuz iki. Bu iki sayıyı bir, pardon, bir daha yazalım şurayı. Eksi otuz iki demiştik. A eksi B'yi şöyle yazalım arkadaşlar. on altı eksi eksi otuz iki. Bunlar artıya döner. Cevap kırk sekiz arkadaşlar. C seçeneği. onuncu soruyla devam edelim. Eksi on üç artı eksi on dokuz A, eksi yirmi sekiz artı artı kırk bir B, eksi dokuz eksi eksi yirmi bir C, eksi on sekiz eksi artı on beş D şeklinde veriliyor. Yukarıda verilen eşitliklere göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Hemen değerlerini bulmaya çalışalım arkadaşlar. A iki tane negatif sayının toplamıysa bu sayıları negatif olmadan düşünüp toplarım. on üç ile on dokuz toplarım. Pozitifmiş gibi otuz iki. Önüne de eksiği koyarım. B'ye geçelim. Biri pozitif, biri negatif. Mutlak değerleri, mutlak değeri büyük olan, mutlak değeri küçük olandan çıkarırım. kırk sekiz, kırk bir eksi yirmi sekiz. on üç büyük sayının işaretini veririm. Mutlak değeri büyük olan kırk bir artı on üç yani. Eksi dokuz eksi eksi yirmi bir. Hemen bunu artı yaparım.
yirmi bir eksi dokuz olur ki o da on ikidir. D'ye bakalım. Eksi on sekiz eksi artı on beş ya da eksi on sekiz artı eksi on beş. Bunlar aynı arkadaşlar. Yani şuraya yazayım onu. A eksi B ile A artı eksi B aynı sayı, aynı sonucu verir arkadaşlar her zaman. O zaman D kaç oldu? Eksi otuz üç oldu arkadaşlar. Buradaki en küçük sayı ne? D. Sonra A. Sonra on iki yani C. Sonra da B. D, A, C, B. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. on birinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıda tam sayıların yazılı olduğu taban ve kuvvet kartları verilmiştir. Taban kartından ve kuvvet kartından birer tam sayı seçilerek değeri negatif bir tam sayı olan üslü ifadeler oluşturulacaktır. Buna göre taban ve kuvvet kartından seçilebilecek tam sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bir üslü ifadeden bahsediliyor. Şöyle bir ifadeyi A üzeri B'yi negatif yap- yapabilecek bir tane alternatif var arkadaşlar. A'nın negatif olması, yani tabanın buradan seçilecek sayının negatif olması. Şuraya da yazalım. A'nın negatif bir sayı olması. Kuvvetin de B'nin de tek, tek sayı olması gerekiyor. Niye? Çünkü çift sayı olsa e, negatif sayıların çift sayı e, kuvvetleri de e, pozitif olduğundan olamaz. Buradan olabilecek sayılar ne arkadaşlar? dokuz, üç, yedi, bir ve beş. E, taban olarak ne dedik? Negatif sayılar olması lazım. Eksi dokuz olabilir, eksi beş olabilir, eksi üç olabilir ve eksi iki olabilir arkadaşlar. Şimdi bunları uzun uzun toplamak mümkün, çıkarmak mümkün ama daha pratik olalım. Ee, bununla bu gider. bir eksi dokuz, bir artı dokuz toplamları sıfır arkadaşlar. Eksi beş ile artı beşi götürelim. Eksi üç ile artı üçü götürelim. Ne kaldı arkadaşlar? Ee, sol tarafta eksi iki kaldı. Sağ tarafta yedi ve bir kaldı. sekiz diyelim ve bunları topladığımızda altıyı buluruz arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Son sorumuzla devam ediyoruz.
İki eşitlik verilmiş ve bu verilen eşitliklere göre A artı B kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda sol tarafta bir çarpma işlemi, sonra bir parantez açılmış, bir toplama işlemi var. Sağ tarafta da beşin ortak kullanıldığı ve arada toplama işaretinin olduğu bir işlem var. Bu arkadaşlar çok tanıdık çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. Ne demek? beş ile eksi üçü çarpıyorum. Araya buradaki artıyı koyuyorum. Sonra beş ile yediyi çarpıyorum. Bakın zaten doğrudan A ile eksi üçü eşleştirmiş olduk. Burası. Şöyle eşleştirmiş olduk. B'ye geçelim. B de üç çarpı sekizi parantez içine almış. Sonra on ile çarpmış. Eşittir demiş. Bu sefer biraz önce üç ile sekizi parantez içine almıştı. Bu sefer sekiz ile onu parantez içine alıp dışarıya B'yi bırakmış. Bu da çarpmanın birleşme özelliği arkadaşlar. sekiz ve on iki tarafta da kullanılmış. B ile de üçe eşleştirebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç olarak A eksi üç, B artı üç, yani toplamaya göre birbirinin tersi olan iki sayı bulduğumuza göre bu ikisi toplamını, toplamının değeri sıfır olur arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Evet, bu sorunun çözümüyle birlikte bu testteki soruların çözümlerini de tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.